Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem evinizin, ailenizin üzerine gelebilecek kazalar ve olumsuz etkileri yok etmek için, def etmek için yapılan bir işlem. Burada anlatmak istediğimiz, ailenizdeki kim varsa evin içinde sıkıntı, problem yaşamaması için, evde huzursuzluk olmaması için yapılacak olan bir işlem. Şimdi öncelikle bu yaptığımız kağıdın ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Daha sonra bu ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 gün içinde üzerinizdeki bütün olumsuzluklar, sıkıntı, problemlerin hepsi ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye bunu yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz arkadaşlar. Bekliyorum sizleri. Allah'a emanet olun. Ercüment Hocam Instagram kanalına. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere annenizle ilgili sorun yaşıyorsanız, aranızda sorun problemler varsa bunların kalkması için yapılacak olan işlemleri anlatıyorum. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra annenizin de adını, doğum tarihini, anne ismini yazıyorsunuz. Ve bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayardan çıktısını alın. Ve evinizin etrafında bu kağıdı bir yere toprağa gömün. 20 gün içinde güzel sonuçları göreceksinizdir kardeşim. Ve bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazın. Ercüment Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazdığınızda hepinize ücretsiz yıldızname bakımını sağlıyorum. Bu bakımda ne görüyoruz? Üzerinizde büyü, muska ya da olumsuz bir şey varsa bunları görüp kalkması için gerekli olan işlemleri sizlere anlatıyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın arkadaşlar. Ücretsiz yıldızname bakımında bulunun.